Bu duruşumuz kimlere dert olmadı ki? Kiminin hoşuna gitti, kiminin de zoruna.
Hayat işte. Kime inanıp kime güveneceğimizi bilmiyoruz. Biz hep iyi niyetimizden kaybediyoruz.
Biz her zaman alnımızın teriyle kazandığımız helal parayla evimize, çocuklarımıza ekmek götürüyoruz.
Gittiğimi düşünüyor. Ama ben sessizce geri dönüş hikayemi hazırlıyorum. Az daha sabır.
Fakirin yüzü soğuktur derler. Niye soğuktur bilir misin? Bu devirde her işin başına para gelir. Varsa pulun, herkes olur kulun. Yok mu pulun? Cehennemdir yolun. Benim kimseye hatır borcum yok. O kahveyi her zaman yalnız içtim.
Oğlum benim şahidim Allah. Kul öyle dese ne olur, böyle dese ne olur. Allah'ın dediği olur.
Çiçekler açılmaz oldu.
Değerini bilmek gerekir aşkın ah, ve ona kattığı değeri yıllar.
Eskilerin bir sözü var. Kaldırıma taş olmayacak insanları başınıza taç yapmayın, unutmayın. Saygı adam olana gösterilir, sevgi layık olana.
Hadi sen git işine de herkes kendi işine.
Evlat kokusu hiçbir şeye değişmeyeceğiniz mucize bir nimettir. Güne onun gülüşüyle uyanmak en büyük mutluluktur sizler için.
Bana diyorlar ki senin sonun ne olacak? Bir avuç toprak olacak. Ne olacak? Kimse kendini dev aynasında görmez.
Seni konuşuyorlar kesin.
Konuşsunlar. Ben yaparım, onlar konuşur.
Allah'tan başka kimseye eyvallahım yok. Kimsenin benim hakkımda ne düşündüğüne de ihtiyacım yok. Ben bu hayatı birilerini mutlu etmek için de yaşamıyorum. Gördüğüm kadarsınız, ötesi yok.
İstesem de olmaz, beni es geç.
Konuşuyorlar ama bize konuşamıyorlar. Göz altında değiliz, göz önündeyiz ha. Saygı bitti, hatır bozuldu. Şüphesi olan şansını denesin kardeş.
Seni yudum yudum içeceğim bak gör. Doya doya nasıl da keyfini süreceğim bak gör. Kaderime bir armağan sunar gibi yaşayacak kalbim. Başıma gelmeyen de kalmasın, yapacağım bak Gör.
Bu duruşumuz kimlere dert olmadı ki? Kiminin hoşuna gitti, kiminin de zoruna.
Bu da benim özel hayatım, kimseye verecek yok hesabım. Kaderim neyse onu yaşarım, kime ne? Ah, kime ne? Ben mi batıyorum gözünüze, ben mi yok oluyorum size? Sanki elim giriyor cebinize. Gidin, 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 gidin işinize.
Beni hor görme kardeşim. Sen altınsın, ben tunç muyum? <laughs> Oo. Aynı vardan var olmuşuz. Sen gümüşsün, ben saç mıyım? <laughs> Ne var ise sen de ben de aynı varlık her bedende. Yarın mezara giren de sen toksun da ben aç mıyım? Topraktandır cümle beden, öldür nefsini ölmeden. Çok iyi be. Böyle emretmiş Yaratan. Sen kalemsin, ben ucumum.
Dünyanın en zengin insanı kimdir biliyor musunuz? En çok gönül kazanan insandır. Ya en çok parası olan değildir. Sebebi şu. Siz bir insanın duasını parayla satın alamazsınız.
Eyvallah.
Bir insanın muhabbetini parayla satın alamazsınız. Sevgiyi parayla satın alacak kaç kişi var bana söylesin bakalım.
Yok.
Nice paralı insanlar vardır ki çevrelerindeki insanların nefretleri içerisinde ölmüşlerdir. Nefret bakışları arasında.
Vuruldum çemberine de çemberin oyasına. Vuruldum çemberine de çemberin oyasına. Acaba girer miyim yarımın rüyasına, yarımın rüyasına? Acaba girer miyim?